Esselamun aleyküm.
Ben de Recep Udel. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün de Brawl Stars videosu çekelim.
Ben kötüyüm.
Şeyma, kaç aydır ben oyun videosu çekmiyorum değil mi?
Ne bileyim ben. Ben seninle mi yaşıyorum?
Edit. <laughs> Hep edit falan yayınlıyorum. Şimdi birazcık oyun videosu yayınlıyorum. Brawl Stars geldi aklımıza. Başka bir şey gelmiyor. Şimdi hangi karakteri seçsek? Yeni karakter geldi.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Yeni karakter geldi. Buzi ışıklı. Aa, bu yanlış mı okudum artık o da belli. Hangi karakteri seçelim?
Aa, Primo.
<laughs> Aa, o ne lan? El Primo. El Primo desene. El Primo kostüm yok mu ya? İki tane var. Hangisini seçeyim?
Şeyma sen eve götürüyorsun daha tapa.
Hı hı.
El Primo mu yoksa Vampiro mu?
Ateş olsun.
Chulus.
Kral. Zirvedeyiz.
Yoksa bu mu?
Buenas noches.
İyi, tamam.
El Primo.
El Primo her şeyi
Yo ben hoca dursun kızım hepsini en son koy.
Oğlum video çekeceğiz lan burayı. Öyle. Tamamdır. Şimdi hangi haritada oynayalım? Öncelikle bir dakika. Bakacağım senin ağzına.
Hayırlı akşamlar abi selam söyle ablama.
İyi akşamlar.
Oha.
Hatta sıcakla çorba getirin diyorum kabul etmiyor.
Oha. 949. Evet. Hangisini seçelim? Hesaplaşma mı? Savaş topu mu? Elmas kapmaca mı? Temizlik mi? Sıcak bölge mi? Yoksa temizlik normal mi? Yoksa knockout mu?
Size haşim
Hangisi? Hesaplaşma. Tek mi çift mi?
O nasıl oluyor?
Yani bir kişi daha olacak. Eğer çift dersen bir kişi daha olacak. Tek dersen sadece ben olacağım.
Zirve tek kişiliktir tek.
La benim edit videom aklıma geldi değil mi? <laughs> Sen abone misin lan bana?
Niye yalan konuşuyorsun?
Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Ha.
Ekmekleri cama dizeceğim.
Ha, dizeyim.
Tam güzel dedim. Ben şimdi bunları uğraşamam.
Tamam, sen onları dizerken ben de oyun videosu çekmeye devam edeyim. Başla. Evet. 2 dakika olmuş.
Bakma bebeğime bir şey olmaz.
2 dakika olmaz, hadi görüşürüz. <laughs> Annem nerede Rüveyda abla? Annem yok. E, tamam. Gel lan buraya. Otur. Lan internet çekme. Kim geliyor? Kral geliyor. Ne kral?
Sin dolor no hay gloria.
Ben çıldırmış gibi aldım amına. El Primo'nun özel gücü oldu. Gel lan. Ne oldu? İnternet çekmiyor arkadaşlar. Umarım sizde bir etkisi yoktur. Böyle güvensem canımın olmasını beklesem tamam. Ananı satayım. <gasps> Buzi geliyor. Oh.
Lan? Buzi'yi öldürdüm diye böyle bir şey mi oldu? Anlamadım ki.
El Primo!
Oha oha, nasıl yaptın onu? Ben yapamıyorum. <laughs> O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Adiós, amigo.
Allah Allah. Oha. 3 tane görev. Hayır. Bir dakika. 2000. Oha lan. 2044. Enderlerde hiç şansım yok. 50 altın verdi en azından. Keseden bereketli yedik. 2044. Of. 3 tane geldi. Ver bana önce. Bana Ender. Nine. Ender. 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 Harika. 1000 de altın. Tamam, şimdi karakterlerimizden hiçbirini güncellemeyeceğim abi. Güncelleme yapmayacağım. Cihat'ın güçleri açılmadı değil mi?
Sorry, can't see you from here.
Tara'nın da güçleri açılmadı.
Don't call me honey.
Leon'un açılmamış. Frank'ın yani yükseltirsem açılacak ama para kalmayacak. Pen'in açılmamış. Emz'in açılmamış. Carl'ın açılmamış. Benim de açılmamış.
I am guided by the spirits.
Bo'nun da açılmamış. Poco'nun da açılmamış.
Rosa is my name, botany's my game.
6 6 full 6'da bırakmışım ben.
Good at you.
Benim birinci Frank. Aa.
Gel.
Bunda yokmuş. Hemen güç ekleyelim.
Aldı evlat dolaşmak.
Uzun kollar.
Hı?
Ani korku. Ani korku mu yoksa uzun kollar?
Lan
Uzun kollar ekleyelim. Evet.
Şımardı o bana neden dedi?
Ben duymasın seni diye diye söyledim.
Oyuna en son gelen karakter.
Çünkü abone diyor. Sen ablasına gidecek.
Şeyma, bende oyunun en son gelen karakter var bak.
Sen ablana gideceksin. Hiç olmayacak.
Ne?
Ha?
Oyuna en son gelen karakter şey. Şehet mi şahat midir? Dur.
Ben fıstığımı çok seviyorum.
Ay şahat. Şahade.
Telefonun en güzel oyunu yükleyeceğim.
Bak.
Burada telefona oyun olmaz ki. İnternet yok ki.
O zaman diğer oyunları sileceksin.
Bakayım kaç tane oyun varmış dur.
2 2. O zaman diğer iki oyunu da sil.
Benimle konuşurken yüksek ses yapmak yok. Anneye bağırmak yok.
Bende 20 oyun var.
Böyle anneni itmek yok, tamam mı?
Onunki kapsamıyla seninki kapsamı aynı.
Böyle güzel mütevazi ol. Bak çok seviyorum.
Oğlum benim
Seni dövmemek için götürdüm oraya koydum. Ya kızmadım sana bak.
220 GB'ım var.
Ama ben de korktum oraya götürdüm.
Sen odaya ama böyle şey korktun mu?
Sen ne oynayacaksın ki?
Hayır ben seni döver miyim öyle? Sadece yalnız odaya gitmek. O ne?
Adam vurabiliyor mu? Oha lan. Hayat olduğum için vurabiliyorum.
Oynamak istemiyorum.
Kalsın bunu şu an oynamıyor. Hiç oyun oynamıyor.
İyi tamam.
Allah şeyin üstüne çıkarım ha. Ya dostluk grubundan mesaj geliyor, sinir delirdim. Yalnız üstüne başlayacağım zaten. Öyle sinir. Ağzına. Şöyle şurada.
Aa, robot şey gidiyor. İki kupa aldık. Bu ne ya?
Hadi fırının altına dolap ayarlamam lazım.
Eylül mü? Eylül. Neyse tamam.
Hani fırının altında boşluk var ya tencere.
Oh.
Ha! Beaten by a boxing botanist.
Rosa hiç kostüm yok mu ya?
Oraya şöyle dolap ayarlamam lazım benim.
Aa, aa, aa.
Wow, that sucks. Your best is my worst.
Kızın gönderdiği şeyler hep ayakta kaldı orada.
Ateş olanlar. Oğlum Edgar'ın çok fazla ateş olması lazım diye.
Bir poşet balkona koydum. Kıyır çekmesine pasta tabakları var.
Edgar'ın kral
Kızın koyan beyaz böyle hani makine.
Efendim?
Değil mi?
Yok ben böyle.
Ben de dedim bir tabak fasulye, bir tabak pilav, çorba, ana. Mide. Çorba, ben yine çorba kaynattım ama yine soğuk çorba.
Mide ölüyor.
İstemem.
Ne? Yine normal karakterler.
Damla nerede be?
İşte.
Ben şimdi diyorum gecenin biri yemek götüreceğim, birisi kahve götüreceğim. Yok, birisi de diyor ki bak ne yapacağım diye iki denizde kalabalığı var diye.
Tamam. Salak.
Benim diyor kalsın
Mal Colt ya.
Ne diyor Allah'ım ya.
Salak mısın ya? <laughs> Estağfurullah. Robot geliyor. Robot'a ne yapabilirim oğlum?
Ama bir de evde içinde şeker olan
Gel lan. Gel lan.
evdeki şeker olan şeker içinde şeker bulmuş içinde şekerli yiyorum.
Kurtuldum.
Şeker olmasın diyor evde şeker diyor.
Bununla hesaplaşmıyoruz mu?
Çok şeker şekerlik var. Cam.
Öncelikle şu robotu mu öldürsek acaba?
Başka zaman alırım.
Dumanlardan gir. Tamam. Mermi fullensin. Aha.
Sen kullanıyorsun.
Kazandık.
O onu kullanmış.
Şuradan bakalım. Git gel onu getir bunu getir bunu getir.
Evet, ben kazandım. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Burada çok fazla insan var.
Almışlarmış onu. Ve de yazsın alsın.
659 olacak. 727.
Gelsin alsın 2 dakika yazmış. Şunu al da gel bak Sibel dedim ne biçim şekerlikmiş. İçinde şeker vardı.
Elleme. O geri verilecek.
Çok yaramazlaştın ha.
Öldürür mü aşkım? Kızım.
Bak Şeyma böyle deme.
Ne bileyim babam ağzıyordu. Babam zaten gittim odaya gittim yatak odasına. Bu da diyor ki ben şimdi telefon çalıştım.
Aman tek.
Ne diyor odasına?
Ona.
Gittim yatak odasına geldim kapıyı çektim.
Hayır ya.
Biraz bekledi bekledi sonra şeye gitti. Sultan'a gitmiş.
Ben videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar artık.
Yemek yedin mi Oğuz?
Yedim.
Ha, yemediysen var. Yaş pasta falan da var.
Yok yedim ya ben.
Ha?
Şey sen ne yapıyorsun? Şekerle oynama.
Hani bak.
Dükkana çekiyorum videoyu zaten.
60 mı? Dur, şey video çekecektim.
Görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Çekmiş mi?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın ha.
Şurası nasıl? Şekerli kahve.
Olmazsanız gerçekten videoyu siler.
Aha, aha bekle.
Valla.
Bakayım.
İçindeki de vurmuş şeker.
Bakayım.
Günlük hediyem. Ben günlük hediyeyi almamışım ya.
Ay. Çocuk odasını değiştirmeye başlamış.
15 altını ben ne yapayım?
Çapraz yapmış.
Şekerli.
He.
Sinir oldum ya.
Yapılacak.
Neyse tamam. Görüşürüz. İyi seyirler.